Efendim şimdi de elektra kozmik enerji konuşacağız. Benim de bilmediğim bir konu. Ben de yeni öğreneceğim. Siz de bilmiyorsanız ekranları başında kalın. Çünkü elektra kozmik enerji eğitmeni Deniz Sönmez anlatacak. Hoş geldiniz.
Me Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Elektra kozmik enerji konuşacağız.
Evet.
Biz aslında kozmik enerjiye aşinayız.
Hı hı.
Yani biraz duyduk, biliyoruz.
Hı hı.
Ama elektra kozmik enerji nedir bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sizden duyalım.
Tabii ki. Öncelikle merhaba. Bu nazik davetiniz ve güzel program için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Elektrokozmik enerji sistemi klasik kozmik enerjiden ve diğer enerji çalışmalarından, değerli enerji çalışmalarından biraz daha farklı.
Hı hı.
Öncelikle klasik kozmik enerjideki e, kanalları kullanmaz. Klasik kozmik enerjide öncelikle e, eğitimi almaya niyet ettiğinizde ve gittiğinizde önce e, bir on iki tane terapi almanız ve belli bir e, aşamadan geçmeniz gerekir. Daha sonrasında ancak e, belli frekansa ve kanalları edindikten sonra, çünkü klasik kozmik enerjide her kanal ve her frekans her rahatsızlığa destekleyici terapi vermek için yeterli değildir.
Hı hı.
Bütün kanallara ve bütün frekanslara hakim olmanız gerekir ki bu da çok uzun bir süreç ve gerçekten e, yorucu bir süreç oluyor.
Hı hı.
Uzun yıllar süren çalışmalarımızdan sonra biz e, elektrokozmik şifa sistemini kozmik enerjiden ayırdık açıkçası biraz. Yine kozmik enerji olarak adlandırıyoruz.
Hı hı.
Ancak kuantum sıfır alanına dayanarak terapiler bu kaynaktan alınarak yapılıyor. Kuantum sıfır alanında kısaca anlatacak olursak bilmeyen izleyicilerimiz de olabilir. Evrensel şifa hatlarıdır. Tıpkı hava gibi etrafımızı sarar.
Hı hı.
Siz elektrokozmik şifa frekanslarına uyumlandığınız zaman çok yakından ve rahatlıkla yakından ve uzaktan terapileri çok başarılı uygulayabilir hale geliyorsunuz. Herhangi bir ön çalışma, herhangi bir ön ödev, yaşınız, mesleğiniz, e, inanışınız ya da e, o andaki fiziki durumunuzun e, engelleyici ya da sizi bu e, şifa terapilerini, eğitimleri almaktan alıkoyan bir yanı yok. Niyet eden herkes, her yaştan, her meslek grubundan gelip rahatlıkla bu terapileri ve eğitimleri alabiliyor.
Ve de uzaktan uygulayabilir dediniz. O dikkatimi çekti açıkçası.
Kesinlikle. E, kuantum alanını tıpkı e, hepimizi birer akvaryumda yaşayan balık olarak düşünürsek, etrafımızdaki kuantum alanını tıpkı hava gibi, akvaryumda dolduran su gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Havada, evet, havada nasıl e, ses ve e, ışık, dalgalar ve frekanslar halinde yayılıyorsa ve iletilebiliyorsa, elektrokozmik şifa frekansları da aynı şekilde terapilerde de fiziksel bir müdahale gerek olmaksızın kişinin, danışanın, hasta demekten hoşlanmıyoruz çok, danışanın ruh, beden ve zihin aurasıyla elektrokozmik şifa kanallarının aktivasyonu ve bir köprü halinde bağlanmasını sağlayan teknik.
Güzel tabir ettiniz. <chuckles>
Bu sayede de şifalanma anda gerçekleşiyor.
Hı hı.
İlk terapiden itibaren anda iyileşme ve şifalanmalar ortaya çıkıyor.
Peki biz niye bu enerji çalışmalarını yapalım?
Hı hı.
Yani bu enerji çalışmasının bize etki alanları neler?
Hı hı. Hı hı.
Bu elektrokozmik şifa sistemini anlatacak olursam yine ben, e, ruh, beden ve zihin aurasında sizin getirmiş olduğunuz bütün rahatsızlıklar hakkında destekleyici terapiler almanızı sağlıyor.
Hı hı.
Bu da sizin frekans ve titreşimleriniz yükselerek elde ediliyor. Ve değişken, dünyanın değişken algoritmasıyla, değişken manyetik alanıyla da sabitleniyorsunuz ve uyumlanıyorsunuz. Bu da sizin günlük akışınızda sizin daha motive olmanıza, iç huzurunuzun yükselmesine, herhangi bir işle meşgulseniz, iştigal ediyorsanız bu işle ilgili yeni fikirler elde etmenize, bir e, aile yaşantınız varsa, çalışmıyorsanız bir şeyler yapabilmek ve aile ilişkilerinin daha iyi olması için size bir e, kanal açıyor.
Hı hı. Hı hı.
Farkındalığınız ve sezgiselliğiniz yükseldiği için alandan veri çekmek diyoruz buna. Frekans ve titreşimleriniz yükseldiğinde alandan veri çekiyorsunuz. Ruh, beden ve zihin auranızda hem daha sağlıklı bir insan oluyorsunuz, şifalanıyorsunuz.
Hı hı.
Hem de yaptığınız iş, örneğin bir ressamsanız yaptığınız resimler daha anlamlı oluyor. Bir aşçıysanız yaptığınız iş ve yemekler daha lezzetli oluyor. Bir ev hanımıysanız e, ailenizle e, ve yaşantınızla ilgili farkındalığınız yükseliyor, sezgiselliğiniz artıyor. Çok daha özgüvenli ve çok daha motive bir insan olmanızı sağlıyor. Tabii ki elektrokozmik şifa kanallarıyla birlikte.
Şimdi çok profesyonel bir şekilde anlatıyorsunuz ama ben birazcık da bizim anlayacağımız dilden konuşmanızı rica edeceğim.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Mesela bolluk bereket çalışması yapabiliyor muyuz bununla?
Hı hı. Hı hı.
Duygusal blokajlarımız varsa kendimize işte korkularımız var, endişelerimiz var sebepsiz yere.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları çözebiliyor muyuz? Çözebiliyorsak nasıl sorusunu da soracağım.
Tabii özellikle biz o kısım biraz daha eğitimimizin konusu ama terapilerde de tabii ki bu kısımlardan faydalanabiliyor insanlar.
Hı hı.
Ee, bizim duygusal blokajlarımız ya da bolluk bereket blokajlarımız kendi yaşantımızdan, travmalarımızdan ya da atalarımızdan devrolan e, tıpkı genetik kodlar gibi ruh, beden, zihin arası kodların da artık devroldu. Bilimsel olarak ispatlandı bunlar.
Evet.
Yurt dışında da çok sayıda makaleler yazılıyor bu konularla ilgili. Biz bunları terapilerle bir kısmını ortadan kaldırıyoruz. Yani insanlar bolluk bereket akışındaki problemleri ortadan kaldırabiliyor. Aynı şekilde ikili ilişkilerde bir kopukluk yaşıyorsa, bir tıkanıklık varsa bunlar da terapilerle bir kısmı ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Ancak bizim asıl bunları kaldırdığımız nokta eğitimler. Eğitimlerde e, temizlenme, öze dönme, kaynakla bütünleşme ve uyumlanma aşamalarından sonra sizin biz bir kere D N A, R N A sarmallarını, yani basitçe anlatacak olursam sizin yaşantınızdaki bütün blokajlarınızı, bolluk bereket blokajlarınızı, duygusal tıkanıklıklarınızı, atalarınızdan getirdiğiniz travmaları ya da çocuklukta edindiğiniz bütün negatif yönlü bilgileri ve travmaları ortadan kaldırıyoruz tamamen.
Hı hı. Biz siz aslında şunu mu önerirsiniz? Mesela e, böyle bir problem yaşıyorsanız terapi almalısınız mı? Yoksa hayır, bu aslında bir hayat sistemi.
Hı hı.
Yani bunu özümsemeniz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Eğitim alın ve yola bu şekilde devam edin.
Hı hı.
Kendiniz öğrenin mi diyorsunuz?
Hı hı.
Hangisini daha çok tavsiye edersiniz?
Öncelikle biz orada tabii ki çok güzel bir soru bu. Çünkü çok sık bize de geliyor danışanlarımız. Çünkü online'da terapiler ve eğitimler verildiği için Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanında insanlar onlarca yüzlerce kişi eğitimleri alıyor.
Hı hı.
Yine binlerce kişi terapileri alıyor. Orada da çok sık alıyoruz bu soruyu. Öncelikle biz tabii ki kişinin ihtiyacını anlamaya çalışıyoruz danışanımızın. Çünkü E, orada doğru bilgilendirme çok önemli. Yani çok bu konularla yakın biri değilse ve açıkçası sadece benim biraz bel ağrılarım var, bununla ilgili almak istiyorum diyorsa terapi öneriyoruz.
Hı hı.
Ama bu konularla ilgiliyse ki e, evrensel ve ilahi düzen ve karma onu mutlaka bizle buluşturuyor bir şekilde. Çünkü sistem onu seçiyor ve bizle bir şekilde iletişim kurmasını sağlıyor. Ve bu yolda da yürüyeceğini zaten aslında biliyor. Bilerek de bize geliyor. Bu kişilere eğitim öneriyoruz tabii ki. Ama biraz önce söylediğiniz gibi aslında Elektra bir tarafıyla tasavvufa dokunan, diğer tarafıyla spiritüelliğe dokunan bilimsel bir uygulama.
Hı hı.
Aynı zamanda da Dünya Sağlık Örgütü onaylı lisanslarla çalışıyoruz.
Öyle mi?
Elektrokozmik enerji sisteminin en önemli farkı bu. Yani bir sadece bizde, ailemizde, ailemizden gelen zaten genetik kodlar ve bir şifacılık geleneği var. Ancak e, izleyenlerimizin sizlerin karşısına çıktığımızda yalnızca biz genetik kodlarla bu işi yürütmek yeri, yürütüyoruz demek yerine bizim e, uyguladığımız bilimsel e, bir uygulama var.
Hı hı.
Ve bu anlamda çalıştığımız Türkiye çapında onlarca hekim var. Ortak hastalar üzerinde bize destekleyici terapiler uyguluyoruz. E, bu bir alternatif tıp çalışması değil, tamamen destekleyici bir terapi uygulaması.
Hı hı.
Tüm dünyada Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı tek çalışma. En önemli farkı bu. İkinci önemli farkı da kalıcı ve bütünsel olması.
Bu da önemli. Kalıcı.
Bu çok önemli çünkü Reiki gibi örneğin çok popüler olduğu için söylüyorum ya da Theta Healing gibi çok güzel, muhteşem uygulamalar var.
Hı hı.
Ancak bunlar zaman içinde dünyanın değişken artık çekim alanı ve manyetik yapısıyla maalesef kısmen işlevliği, işlevliğini yitiriyor. Dolayısıyla da tekrar rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Tekrar tekrar edebiliyor. Elektrokozmik şifa sistemindeki uygulamalarsa kalıcı ve bütünsel. Yani örnek veriyorum, bir danışan bize geldi ve bir kalp ritim bozukluğu var. Bunun için işte bize ulaştı ve destekleyici bir terapi almak istedi.
Hı hı.
Konuştuğumuzda şöyle geri bildirim oluyor. Hocam ben kalbimdeki ağrılar ve çarpıntılarım geçti ama benim size görüşmede anlatmadığım bir bel ağrım vardı. Bunun da geçtiğini hissediyorum. Ya da panik atak ve migren rahatsızlığı yaşayan otuz yıldır, kırk yıldır danışanlar var.
Hımm. Hı hı.
Biraz sonra hangi rahatsızlıklar ve alanlar olduğunda konuşuruz.
Evet, onu da çok merak ettim.
Bahsetmek isterim. Ee, panik atak ve migren yaşıyor. Bunun için bize başvuruyor. sekiz kişilikte bir ekibimiz var. Bir arkadaşım ya da ben yardımcı oluyorum. Ee, diyor ki panik atak ve migrenim geçti. Bir haftadır ben atak yaşamıyorum ama e, dizlerimde bir romatizmal rahatsızlığım var. Gece beni uyutmaz da hele bu mevsimde şu an uyuyabiliyorum rahatlıkla gibi geri bildirimler oluyor. İşte burada Elektra'da hiçbir zaman Elektrokozmik şifa sisteminde bir bölgeye, herhangi bir organa ya da herhangi bir rahatsızlığa yönelik çalışma yapılmaz.
Hı hı.
Elektra diyerek frekansları aktive ettiğinde uygulayıcı gözünden, ellerinden bu sevgi frekansları aktive olur. Ve e, elektrokozmik şifa kanalları evrensel şifa hatlarını kullanır. Burada da zaten içinde ışık ve bilgi vardır. Işık ve bilgi saklıdır. Bilgi şifadır.
Hı hı.
Bilgi paketlerinin içinde de şifa paketleri vardır. Dolayısıyla hastayı elektrokozmik şifa okyanusunun tam ortasına yatırır. Nasıl bir e, denize gittiğinizde ya da küvetinizi doldurup rahatlamak istediğinizde, uzandığınızda ıslanmayan hiçbir noktanız kalmazsa elektrokozmik şifa sistemi frekanslarını siz aktive ettiğinizde kişi Ee, yirmi beş bin kilometre ötede de olsa şu an bizim Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, İngiltere'de, Malezya'da, Çin'de danışanlarımız var.
Hı hı. O maşallah.
Avrupa'nın farklı ülkelerinde, Almanya, Belçika, Hollanda gibi. Tabii ki Türkiye'de de işte head ofisimiz İzmir'dedir. Ancak İstanbul, Ankara, Bursa, Eskişehir gibi Türkiye'nin de birçok noktasında danışanlarımız ve terapistlerimiz bu uygulamaları yapıyor.
Hı hı.
Alanı ve yelpazesi oldukça geniş. Biraz önce biraz bahsetmeye çalışmıştım. Ruh, beden ve zihin aurasında yaşanan bütün rahatsızlıklar için destekleyici terapi veriliyor. Kanser vakaları, tümör vakaları, epilepsi, otistik çocuklar, Alzheimer, demans, konuşma yürüme bozuklukları, daha farklı aklımıza gelebilecek işte romatizmal rahatsızlıklar, A L S gibi ciddi sinir sistemi rahatsızlıkları.
Hı hı.
Bunların tamamında biz destekleyici terapileri çok başarıyla hem yakından hem uzaktan kuantum sıfır alanının bize verdiği yetenekle ve bu çabayla rahatlıkla verebiliyoruz.
Hı hı. Şimdi az önce dediniz ki bel ağrılarında, kanser hastalıklarında, otizmde birçok hastalık saydınız.
Hı hı.
E, tabii ki kendi doktor tedavilerinin yanında destekleyici bir e, program çizilebilir.
Tabii ki. Evet, kesinlikle öyle. O kısmı çok önemli.
Hı hı.
Çok önemli.
Bu kısım çok önemli gerçekten.
Evet. Hı hı.
Onun haricinde mesela migren atağı olan birisi için sizden bu şekilde destek alabilir mi tedavisinin yanında, doktor tedavisinin yanında?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki alabilir. Özellikle psikonevroz rahatsızlıklar ve e, özgüven problemleri, duygusal kırılmalar artık endüstriyel topluma geçildiği şu dönemde e, toplumsal ve komşuluk ilişkilerine bireyin öne çıktığı, e, profesyonel hayatta baskının çok yukarı çıktığı ya da karar verme mekanizmasında bulunan örneğin adli kurumlarda çalışan ağır ceza hakimleri ya da e, işte profesyonel hayatı devam ettiren yöneticiler, sorumluluğu yüksek kişiler için oldukça destekleyicidir bunlar.
Hı hı. Hı hı. Sorumluluğu yüksek kişiler. Hı hı.
Aynı zamanda bu kişilerde de migren, panik atak ve anksiyete gibi rahatsızlıklar sıkça karşımıza çıkıyor. Çünkü çok yoğun bir baskı var. Ee, özellikle onlarda. Ancak onun dışında toplumun her kesimini kucaklayan bir çalışma Elektra. Yani bugün bizim e, yeni ergenliğe geçiş yapmış on sekiz yirmi yaşındaki gençlerimizden emeklilerimize, öğretmenlerimizden çok değerli sağlık çalışanlarımıza, hekimlere, işte hasta bakıcılara, hemşirelere, e, pilotlara özellikle, e, üst düzey bürokratlara, siyasilere, ev hanımlarına, yani aklınıza gelebilecek tüm toplumun her kesimini kucaklayan ve sizler için kolaylaştırılmış, hepimiz için kolaylaştırılmış bir kanallık ve frekans bilgisi yok.
Hı hı. Herkese. Herkese uygulanabiliyor. Hı hı.
Hangi kanal, hangi frekans, hangi rahatsızlığı iyileştiriyordu? üç ve yedinci kanalı aldım. O kanallar kalp rahatsızlığına iyi gelmiyordu. O zaman bunu mu uygulamalıyım? Sorunsalı ortadan kalkıyor. Elektra sizler için, bizler için, herkes için, tüm insanlık için bütünün hayrına hizmet ediyor.
Hı hı.
Ve iki günlük eğitimlerle bu çalışmaları çok başarıyla yapabilmek mümkün.
Peki herhangi bir yan etkisi var mı? Siz böyle şimdi güzel güzel anlatıyorsunuz ama mutlaka izleyicilerimizin de akıllarına gelmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Bir yan etkisi var mı bu çalışmaların?
Hı hı. Elektra kozmik enerji sisteminin tıbben kanıtlanmış hiçbir yan etkisi yok.
Hı hı. Hı hı.
En güzel tarafı bu.
Dolayısıyla ilgili kişilerin bize gelmesi, bize iletişim kurması ve niyet etmesi uzaktan yakından hem bu terapileri hem de eğitimleri alabilmek için yeterlidir. Aynı zamanda tıbbi olarak alınan tüm terapilerde, öyle biraz daha e, basite indirgeyerek anlatacak olursak, tüm, tüm rahatsızlıklarda biz destekleyici terapi veriyoruz.
Hı hı.
E, bize bazen e, herhangi bir tıbbi tedavi almayan kişiler de gelebiliyor ve onları mutlaka çok değerli bir hekimimize yönlendiriyoruz. Diyoruz ki lütfen önce bir değerli bir hekimimizden gidin, kontrolünüzü olun.
Hı hı.
Terapiler sonrasında da lütfen tekrar gidip değerli hekimimizden feedbackleri, geri bildirimleri alalım ve hekimimiz karar versin bu sürece diyoruz. Bu sürede herhangi bir şekilde ilaç yazılmaz, reçete edilmez. Kişilerin var olan tedavilerini terk etmeleri salık verilmez, ilaçlarını bırakmaları istenmez.
Hı hı. Bunlar çok önemli.
Evet, bu anlamda son derece kolaylaştırılmış ve çok hızlı bir şekilde de alınabilen, uygulanabilen. Ee, dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü onaylı olması en önemli buradaki kıstas.
Hı hı.
Bu da tabii ki insanların güven duymasını sağlıyor.
Kesinlikle.
Hı hı.
Peki terapiler hakkında da biraz konuşalım mı?
Hı hı.
Mesela şu an malum pandemi sürecindeyiz. Yüz yüze terapiler yapıyor musunuz yoksa online terapi yapılabiliyor mu?
Evet. Hı hı. Evet. Ee, online terapiler de yapılıyor. Yüz yüze de ancak birer birer alabiliyoruz zaten.
Hı hı.
Her uygulama bireye özeldir çünkü.
Kişiye özel uygulamalar.
Kişiye özeldir. Evet, topluluk çalışması yapılmaz.
Hı hı.
Ee, sadece seminer programımızdır ama o da şu an Covid sebebiyle beklemede. Ee, salon eğitimleri şeklinde ilerliyoruz çünkü normalde. Şu an bireysel online seanslar veriliyor. Covid sürecinde de özellikle İstanbul başta olmak üzere Ankara gibi, Bursa gibi e, merkez şehirlerden çok fazla online olarak terapi alan insanlar oldu. Çünkü bu süreçte şu anda da hala devam ediyor. Maalesef korku frekansları aktif oldu. Yani insanlar maske takmak zorunda kaldı. İşlerine kimi zaman gidemedi, eve hapsolmak zorunda kaldı ve stres ve baskı çok yoğun seviyeye çıktı.
Belirsizlik çok yoruyor çünkü.
Kesinlikle acaba geçecek mi, bana da bulaşır mı? Ben evime gittiğimde çocuğum var, eşim var.
Evet.
Ne yapacağım, nasıl korunmalıyım? Biri yanlışlıkla elime dokundu, işte bir şeyi tuttum gibi ciddi bir baskı var. Bu da korku frekanslarını aktif ettiğinde maalesef bağışıklık sistemini aşağı doğru indiriyor ve bizim aslında koruma zırhımızı ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Ee, biz tekrar burada destekleyici terapilerle bağışıklık sistemini yukarı doğru çıkması için ve biraz önce anlattığım evrensel değişken manyetik alan algoritmasıyla bir dengelenmesi için ve rahatsızlığı tekrar yaşamaması için bu destekleyici terapileri uzaktan da aynı şekilde eğitimleri de uzaktan da çok başarıyla veriyoruz.
Hı hı.
Eğitimlerde zaten birebir uygulama biz yaptırıyoruz. Yani eğitimlerde iki gün sürüyor eğitimlerimiz. İlk gün yakından uygulamalar yapıyor, yakından.
Hı hı.
Önünde uzanan bir kişiye fiziksel olarak bir müdahale etmeden. Her terapimiz on beş ila yirmi dakika sürüyor. Birkaç tane terapi yapıyor. İkinci gün hemen e, uzaktan terapi yapıyoruz. Salonda örneğin Almanya'daki bir yakınını arıyor.
E, onunla biz online olarak bağlanıyoruz ve e, biz izleyici konumunda sadece e, danışanımızın, e, terapistimizin o uygulamayı yapmasını izliyoruz.
Hı hı.
Bittikten sonra tekrar ilgili kişiye ulaşıp ondan salonda canlı geri bildirim alıyoruz. Yani o yüzden e, ya, tabii e, bizim eğitimlerimiz e, uzun soluklu ve iki günlük e, uzun ve daha geniş kısmı pratiğe ya da uygulamaya e, yöneliktir.
Hmm, güzel. Hem teorik eğitim hem bir de pratiği de var. Hı hı.
Çünkü gerçekten çok uzun uzun kitabi bilgilerin verildiği eğitimler biliyorsunuz sıkıcı olur. Bizim eğitim sistemimizde de e, biraz daha pratiğe doğru dönüş var zaten.
Sıkıcı oluyor. Kesinlikle evet.
Onun da sebebi bu. Uygulayıcılar o zaman kendilerini daha güvende hissediyorlar. Terapiler e, toplam bir haftadır, yedi gün sürer.
Hı hı.
E, toplam altı terapiden oluşur. Üç gün arka arkaya, bir gün boşluk ve tekrar üç gün arka arkaya verilir. Her terapi on beş ila yirmi dakikadır.
Hı hı.
Aradaki boşluk gerçekten çok önemli. Çünkü elektrokozmik şifa kanalları ilk terapiden itibaren yakından uzaktan aynı etkinlikle zaten verilebildiği için Dünya Sağlık Örgütü tarafından akredite olmuştur. Bu anlamda hem terapileri alanlar hem eğitimleri alanlar yakından uzaktan çok faydalı olduğunu bize geri bildiriyorlar. Bu da bizi çok memnun ediyor.
Mesela eğitim aldık, kendi kendimize uygulayabiliyor muyuz?
Tabii ki. E, Elektranın en güzel tarafı kendinize, çevrenize, yakınlarınıza, bitkilere, hayvanlara ve mekanlara hem yakından hem uzaktan size uygulama yapma şansı tanıyor. Siz yani kendinizi kötü hissettiğiniz zaman uygulamayı aktive edip, çünkü e, sizin e, D N A, R N A sarmanızı ve tüm vücudunuzda zaten kozmik bilinç var.
Güzel. Hı hı.
Sadece zaman içinde e, bazı travmalar sebebiyle alanla bağlantıyı kesiyoruz.
Hı hı.
İnsanlık tarihinin ilk zamanından beri insanın kendi iyileştirme yetisi vardı. Yani düşünsenize tarih öncesinde e, bitkileri yetiştirmeyi ya da hayvanları evcilleştirmeyi insanlara kim öğretti düşünürsek? Kendi kendilerine öğrendiler. Çünkü kozmik bilinçle frekansları yükselterek bitkileri yetiştirmeyi ve hayvanları evcilleştirmeyi öğrendiler.
Hı hı.
Zaman içinde biraz önce anlattığım topluma doğru gidişle, bireye doğru gidişle bu bağlantı koptu. Normalde bu sizde de, sizde de var şu an.
Hı hı.
Hepimizde var.
Herkeste var.
Sadece bizim şanslı tarafımız, biz atalardan genetik kaynaklı bu açığa çıkıyor bizden. Çok ekstra insanlar değil, seçilmiş kişiler değil, sadece şanslı bireyleriz. Şifa tabii ki yaratıcı tarafından gelir. Biz sadece e, vesile olabiliyorsak ne mutlu bize.
Hı hı.
Yani o yüzden hani ben bu eğitimi alabilir miyim, bunu uygulayabilir miyim soruları da çok sık geliyor. E, herkes alabilir ve herkes uygulayabilir.
Herkes alabilir mi? Peki, yani şimdi siz öyle anlattınız ama benim gözümde bir şey canlansın da istiyorum.
Hı hı, tabii.
Böyle ufak uygulama gösterme şansımız var mı?
Hı hı.
Yapabilir miyiz böyle bir şey?
Yani yapabiliriz.
İzleyicilerimize gösterelim mi o zaman?
Yapabiliriz tabii.
Nasıl yapacağız? Ne yapalım?
Ee, yani size uygulayalım mesela.
Ne çalışalım? Öyle mi?
Tabii.
Ay tamam, hadi bakalım.
Hazırsanız.
Hazırım.
Şimdi sadece ben gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim sizden.
Tamam.
Ee, daha sonra e, uygulamayı açacağım ben. Bir, yani minimum en az beş dakika yapabilirim.
Bir sizden ondan sonra geri bildirim alalım.
Tamam. Tamam, hadi bakalım.
Tamam.
Kapatıyorum gözümü.
Siz de biraz vücudunuza işte e, deneyimlerde e, işte bir enerji geçişi olduğu, ısınma, soğuma vesaire, ellerin, kolların bazen istemsizce e, hareket etmesi gibi ya da çeşitli parlak renklerin görünmesi gibi geri bildirimler oluyor.
Hı hı.
E, onun dışında çok sakin geçen terapiler de oluyor. Bu bildirimler de tüm sosyal medya mecralarımızda var.
Hı hı.
Bakalım sizdeki terapi nasıl olacak?
Hadi bakalım nasıl çıkacağız? Kapatıyorum gözümü.
Evet, siz lütfen kapatın.
Tamam.
E, ellerimizdekini de bırakalım lütfen.
Tamam. Böyle duruyorum.
Evet, durun. Sadece gözlerinizi kapatın.
Tamam.
Arkanıza tam yaslanın. Tamam. Elektra.
Gözlerinizi açabilirsiniz. Nasıl geçti terapiniz diye soruyoruz.
Hafif bir elimde uyuşma hissettim.
Hangi elinizde?
Sağ ve sol elimde bir arada oldu.
Ha, evet.
Onun haricinde sadece böyle hafif bir ısı.
Isı.
Hı hı.
Hı hı.
Başka bir şey hissetmedim.
Evet. Zaten her deneyim ve her terapi kendine özel ve her deneyimde terapide farklı geri bildirimler alıyoruz.
Hı hı.
İşte gördüğünüz gibi kozmik şifa frekansları, elektra.
Hı hı.
Normalde bu terapiler toplam yedi gündür ve altı seans olarak veriyoruz.
Hı hı.
Her terapi on beş ila yirmi dakikadır. Dolayısıyla hem yakından hem uzaktan çok başarılı şekilde bu terapileri uyguluyoruz ve Elektra Uluslararası Lisanslı Uygulayıcı eğitimlerini sunuyoruz sizlere.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Keyifli ve değişik güzel bir sohbetti.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. O keyif bize ait.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkürler.